Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi e, Scratch Junior'a geçeceğiz. E, Scratch Junior'ı siz tablette, iPad'de çalıştırabilirsiniz. E, ancak ben kaydı kolay olsun diye bilgisayarım üzerinden çalışıyorum. Bunun için BlueStacks isminde bir ara programa ihtiyaç duyuyorum. E, Scratch Junior'ın ekranı bu arkadaşlar. Bu bizim ev dizinimiz. Şu an hiçbir projemiz yok. Dolayısıyla ev dizinimiz gördüğünüz üzere boş. Yeni bir proje üretmek için artı tuşuna basarsanız sizin için yeni bir proje ekranı açacaktır. Arkadaşlar e, tabi tablet için hazırlanmış bir program olduğundan dolayı şu an yapacağım bazı işlemlerde kafanız karışabilir ama önce ben size ekranı tanıtmak istiyorum. Bakın burada bir adet kedimiz var, bu karakter. Ve bu kedi karakteri bizim ana karakterimiz. Oynattığınızda şu ön izleme ekranında da değiştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Artı tuşuna basarak yeni karakter ekleyebiliyoruz. Ee, şu tuşa basarak full screen, geniş ekran yapabiliyoruz. Şu tuşa basarak e, ızgarayı gösterebiliyoruz. Bakın şu anda kedinin merkezi nerede? Kedi nerede duruyor? Toplamda e, dikey olarak on beş, yatay olarak yirmi e, kareden oluşuyor. E, kaldır derseniz kalkar. E, bir arka plan eklemek için, dekor eklemek için burayı kullanıyoruz ki biraz sonraki çalışmamızda yapacağız. Dekorumuzun adı buraya geliyor ve OK tuşuna basıyorum. Bunun yanı sıra yazı eklemek için şu anda sadece Scratch yazacağım. Junior yazalım. Kullanabilirsiniz. Scratch yazısını eklemiş olacaksınız, taşıyabilirsiniz. Ee, başa dön anlamına gelen e, komutumuz burada ve yeşil bayrak çalışmayı başlatıyor arkadaşlar. Tüm çalışmamız bu şekilde. Burası bizim e, ekranımız. Biraz sonra komutlara geçeceğim. Komutlar kısmında daha detaylı olarak konuşacağız arkadaşlar.